Selamun, Selamun Aleyküm. aleyküm. Hadi abi nasılsın? İyiyim abi seni sormalar. Allah razı olsun. Nasıl abi oralarda durumlar? Abi valla ben bir şey söyleyeyim. Bugün Cemil Çiçek de bir açıklama yaptı. Yani her satırı ürpertici diyerek savcılıkları soruşturma başlıyor. Ama yani en önemli şey e, seninkinin bugün kendi kendine hareketi yapmış olması. Allah da abi diyorum da Allah vardı abi Allah vardı. Ya abi vallahi bunlar gayretullah savaş açtı. Yemin ediyorum gayretullah savaş açtı. Da. Ya bu kadar zulüm abi arşı aleme ulaştı ya. Yemin ediyorum buraya kurtuluyor. Şey, ee, o kulaklığı şarja koyuyor. Faydalı sizin o konuşmayı yapması bugün gün boyunca o konuşuldu şeyde sosyal medyada. aktarlarız. bir ilişki olmasak buraya mafya çeker. Sen nesin? Emekli değil misin lan? De senin ne özelliğin var? Ne? Ama o en çok bizim Çin'e şey buluyor. Darbe buluyor. Yani diyor ki bu da asayi ben sağlıyorum. Ya abi sana bir şey söyleyeceğim de. Ya abi biz bir arkadaş aradı abi, bizim şey. yakınımız. Dedi ya arkadaş dedi şey söylüyor dedi. Yani benim üstüme şok geliyorlar. Ben bir şeyler hani böyle ufak tefek söyleyeceğim. Kusura bakmasın. Dedim tamam. Bir gün bir açıklama yaptı. Interpol kararı. Tamam. Devlet. O bu suç örgütü. Ya abi ertesi günü şey dedi diyor. Pislik mafya babasının bu. Deli mi abi? Yani bu ne diyor abi ya? Vallahi abi ben bir şey söyleyeyim ben anlamadım. Ben bir orada şöyle bir şey ifade kullandım. Niye dedim sadece sen atlıyorsun evet. yani. Ben dedi, e, ben hiç AK Partilerden bir tanesi konuşmuyor. Sen niye kendini ortaya atıyorsun? Ne dedi abi? Hiç. Yani cevap vermedi. Ya abi bu adam sana sevgilemedi mi? Cumhurbaşkanımız da ben de onu çok seviyoruz beş ay önce. Abi aynen. Bir bana da söyledi. Ama burada bir strateji mi uyguluyor? Başka bir şey mi Abi mi? pislik diyor ya. Ben iki tane kızım için dünyayı ateşe veriyorum. Herkes araya girdi. O kızın çocuk arkadaşları okulda demeyecek mi benim kızlarıma? Pisliğin kızları diye. Ben pis miyim abi? Bu deli mi abi? Anlamadım ki abi. Valla abi ben şöyle söyleyeyim sana. Öyle bir durum ki öyle arada kalmış durumdayım ki aklım bir tarafta sevdiğim şey bir dostum, öbür tarafta sevdiğim şey bir dostum. <laughs> yani. Ama abi delikanlılıkta böyle bir şey var mı abi? Ya abi biz onun için öbür damat böyle, berat böyle düşman olduk da abi. benim akrabalarım bunun yanında. Dillere bunu sokmuyorlardı abi genel başkanla oynadığında kim gidiyordu benim akrabalarım ya 6 ay nöbet tuttu hep yanındalardı. Bu kadar emek var abi o benim dönüş biletim diyor. Arayanlar ne diyor abi? Abi ben herkesi tersliyorum araya girmeyeceksin ama Süleyman. Hayır hayır bizim arkadaşla ilgili araya ne diyor? Abi kimse anlayamadı ki ya hani Nisan'da dönüyorduk abi biz bu deli mi Dönüş biletimiz abi her şeyi onun üstüne yatırdık ya anlam veremiyorum ben abi. Onun yüzünden düşman olduk daha biz bu adamlarla. Şey. Biliyorsun da abi sen yaşadın süreci abi hepsini biliyor. Tabii, tabii. Ben anlam veremiyorum ya bir strateji ya başka bir şey yani. Abi ben... böyle strateji olur mu pislik ne abi ya benim kız çocuklarım var ya erkekleri boş ver kız çocuğum var abi ya. Kız çocukları abi ufacık çocuklar oku, hepsi internete giriyor. Benim kızıma demeyecek mi senin baban pislikmiş diye. E ben ne dedim kızlarım için dünyayı yakarım dedim. Herkes araya girdi herkesi tersledim. Şimdi bize pislik yaptı abi ya. Ya ben çözemedim açıkçası. Ya ben sana şöyle söyleyeyim, sen haklısın. Yani sen abi namuslu adamsın. Sen namuslu adamsın. Abi bir sonra Bak şey de e, o haberlerin kullanılmasında da hiç geri adım atmıyor. Yani şey, yarın da geldi ya. Abi ben buna yarın dalarsam kusura bakma hakkını helal et. Yok yok ben, ben hiç şey yapmıyorum. Vallahi yenilecekler abi. Bunlar zalim oldu artık. Billahi yenilecekler ve yarın buna ben dalacağım abi. Yani benim e, sana söyleyecek bir tek bir satır yok abi. Öyle bir ben öyle bir şeyde senden ricada bulunmam. Bulunmam. Sen iyi düşün, iyi taşın. Cepheyi genişletmek adına e, Ya abi cephe adına... istediği yere gitsin Ya Vallahi diyorum ha musallaha ha şeytan Hiç umurumda değil. Abi ya ben kız çocuk babasıyım abi ya. Kız çocuk da abi ya. Hadi erkekler neyse abi kız çocuk bu abi, ya. Onların anlamadığı bir şey var bak. Onlar zannediyorlar ki sen başka bir şey. Hayır abi ben, ben şeye de söyledim. Arkadaşım söyledi mi? Çocukları için söyledi. Yani köprüler atmasın. Tek sebebi dedi. Allah'a yemin olsun tüm dünyayı ateşe verdim dedim vereceğim daha yeni başladık ama olmaz da abi namuslu adam yapmaz da Vallahi yenilecekler bak göreceğin hadi abi rezil olacaklar Benim sana söyleyecek bir lafım yok abi Bir tane abi. Yani ben bu konuda seninle e, dostluğuma devam ediyorum kırılmam da, onu net söyleyeyim. Bu, e, yani öbür tarafta da bir şey söyleyebilecek bir şey değil mi? Sen nasıl istiyorsan öyle yap, ben sana kırılmam yani. Allah senden razı olsun abi. Sen namuslu adamsın. Allah senden razı olsun. Kendine çok iyi bak abi. Öpüyorum seni. Allah'a emanet Şey yapma, moralini bozma. Abi ne bozayım ya. Neyzen Baba bir şiir yazmış ya abi mebuslar için. Bizim arkadaş için yazmış herhalde ya. Bu adama bizim babasıyla 30 senedir dostuz abi ya. 30 sene öncesinde. Ya olmaz abi. Vallahi olmaz ya. Ya 20 senedir biz bu Pazara mı Yeni yeni kayıt pazar mı Yok abi ben bu gece Ona bir kayıt yaparım Ben bu gece ona bir kayıt yaparım Abi Allah'a emanet ol Seni çok öpüyorum Canım kendine şey. iyi bak Çok seviyorum Süleyman Dost'a selam söyle hmm. Saat kaç Saat kaç Alo. Reis, reisim. Hadi abi. Selam abi. Hayırdır kurban olayım. Abi Ali? gözünü seveyim. Benim adımı niye geçirdin orada? Abi namussuzluk yaptılar. Abi o benim ismim sende saklı kalması lazım bir. Yer. Ben sana bir şey söylüyorum. Yani bu sana aktardığın... Ya e abi sen olayın, deşifre... sen olayın şahidisin de abi. Abi şahidim de o işin öyle o şekilde bak sadece Süleyman Soylu değil yarın medyada bütün bu şeyler çalkalanır yani hadi sen hedef yapmış oldun. abi hayır sen Süleyman Bey'le görüşmeye gidiyorsun benimle ilgili değil ki o ben o şekilde anlattım sen dinlememişsin abi dinledim ben yani sen beni övüyorsun ediyorsun Allah sen Allah Süleyman Bey'le görüşmeye gidiyorsun bu konu açılıyor ben öyle anlattım abi şöyle e, giden Süleyman Süleyman Özışık gidiyor. Yani giden konuşan Süleyman da benim ismimin orada geçmesi sıkıntı yaratır. Çok ciddi sıkıntı yaratır. Yani o çocuklar o bölümü Hacı Özışık kısmını kırparlarsa bir sorun yok yani. Abi ben sana dönüyorum abi. Dönün müsaade et. Dönün sevdim. Yani çok önemli abi. Ben sana döneceğim abi. Hemen dönüyorum abi. Dönmedi diye bize dönecek abi. Tamam abi dönüyorum.